Kanka selamünaleyküm.
Gitsene abi.
Böyle nereye kadar?
Sanayiye kadar böyle abi.
Senin plakan niye o kadar?
Plaka mı? Abi çamurluk vardı, onu söktüm. Bunu aldım öyle taktım yukarı.
Plakan küçük diyor.
Ya bunu söktüm diyor. Ne bileyim abi.
Oğlum plaka küçük. Tamam. Plaka da var. Plaka var mı böyle?
A P P alıyor abi.
Yasak. Yasak işte, ben onu diyor.
Bana benim plakam düştü, karakola gittim.
Evet.
Yeni plaka çıkarmaya. Polis dedi bir sürü para vereceksin şimdi dedi. A P P al tak dedi.
Allah Allah.
Vallahi öyle abi.
Ama başka yerde de ceza. Nereye gidiyor? Çıkacak gibime geliyor. <laughs> Keyifler nasıl?
Aynı.
Nereye gidiyor?
Oo, kameran kayıtta mı?
Şu an kayda. <laughs> Ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Eyvallah abi, sen nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Allah iyilik versin abi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
<laughs>
Canlı mı yoksa şey mi?
Canlı canlı.
Vallahi mi?
Ha.
Hadi biz de paylaş bakalım.
Sen de mi paylaşayım?
Ya vallahi.
Nerelisin sen?
Ben mi? Kuzey Irak'tayım.
Kuzey Iraklı.
Erbil.
Erbil.
Aynen abi.
Ne zamandır buradasın?
on sekiz yıl oldu abi.
Bakayım. Oha. Bot değil değil mi?
Bot değil abi ya. Ben bir gün bak vallahi bak.
Doğru söyle. Bak yüzünde bir gülümseme oldu.
Bak bir gün ben fotoğraf paylaşayım. Ben çekerim atarım ben sana.
Heh.
Görürsün bot mu bot değil mi?
Tamam. Şş, bana bak.
İki, iki buçuk çıkıyor, üç çıkıyor ara sıra.
Senin bir gözlüğü taksana, gözlüğü tak.
Sana mı?
Gözlüğü tak.
Kim atacak?
Kendine tak gözlüğü tak.
Ha, kendime mi takayım? Al taktım.
Ha ha ha.
Sürekli
Nasıl girdin bu işe sen?
He?
Nasıl giriyorsun bu işe? Bu işi nasıl girdin bu işe?
Güzel abi. Öyle başvurdum sonra girdim.
Belediye mi? Hayır.
Yok, özel oluyor abi burada.
Burası özel mi oluyor?
Aynen, ihale olarak geçiyor, özel oluyor.
Ah. Allah Allah.
Vallahi abi.
Kanki rap falan var mı rap?
Rap mi? Rap nedir ya?
Ya işte eee Eminem'i biliyor musun? fifty Cent, Eminem.
Öyle bir şey yok herhalde abi.
Yok değil mi?
Yok abi.
Şarkı markı söylemiyorsun yani.
Şarkı mı?
Ha.
Ben mi?
Ha ha.
Arapça söylerim abi. <laughs> Türkçe söylemiyorum.
Arapça söylüyor da.
Aynen abi.
<laughs> Allah affetsin. Buraya mı gideceğiz? Gel.
Tamam abi.
Kanki görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
Üstad onu yakalayabilir misin sana zahmet? Çok özür dilerim. Şöyle geri çekeyim.
Bak çok sağlam bir şey ha.
Abi yazık oldu ya.
Burada varken tank gibi valla.
Ha?
Tank gibi valla. Emre gelecek bana.
Lastik mi sarıyor? Sakin sakin. Sakin. Oo, oo. Çocuk yanıyor lan oğlum. Çocuk sağlam yanıyor ama ha. Vallahi mı? Pastacı. <laughs> Sen motorcu mu olacaksın? Ne olacak? Abi ben de motorcuyum artık desene. Oğlum öyle bin diye çıkma ortaya.
Nasıl çıktım ama?
Oğlum niye korkutuyorsun beni?
Bu abi ne çok ben gördün zannettim ya.
Ayıp lan ayıp, biz cross.
Ben sen beni görüyorsun zannettim.
Allah.
Vitesten artık çıkartamam ya, uğraştırıyor.
Ne?
Vites başa düşmüyor bazen.
Bunun da düşmüyor. Ya.
Oran söyleyeceğim atmadı.